Hiçbir şeyden çekmedi dünyada Nasırından çektiği kadar Hatta çirkin yaratıldığından bile O kadar müteessir değildi Kundurası vurmadığı zamanlarda Anmazdı Allah'ın adını ama günahkâr da sayılmazdı Yazık oldu Süleyman Efendi'ye Mesele falan değildi öyle Tobi ornat Tobi kendisi için bir akşam uyudu, uyanmayı verdi. Aldılar, götürdüler. Yıkandı, namazı kılındı, gömüldü. Duysalar öldüğünü alacaktılar, haklarını helal ederler elbet. Alacağına gelince, alacağı yoktu zaten rahmetlinin. Tüfeğini depoya koydular, esvabını başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı, ne matarasında dudaklarının izi. Öyle bir rüzgar ki, kendi gitti, ismi bile kalmadı yadigar. Yalnız şu beyt kaldı, kahve ocağında, el yazısıyla. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı.